Evet, selam ve bugün The Return to Freddy's Rebuilt'ta başlayacağız, evet. Gayet güzel telaffuz ettim bence ya. Değil mi? Yani şimdi bu TRTF dediğimiz oyunun, yani The Return to Freddy's oyununun, oyunlarının diyeyim daha doğrusu, bayağı geniş bir ağı var. Hani çokça çıkmış bir fan game. Hani 5 tane oyunu falan var. The Return to Freddy's 5 bile çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir arkadaş bu oyunun remake'ini yapmış. Neyse, hadi bakalım şimdi başlayalım. Öncelikle tabii klasik gazete haberi. Popüler pizzacı animatronikleri işte sonunda tamir edildi diyor. Yeni karakterler de artık ekibe katıldı diyor, yani sahneye çıkarıldı diyor falan filan. İşte bunun için gece bekçisi lazım diyor. Evet. Şaşırılacak bir durum değil. Ve o bir cutscene var. Bir şeyler duyuyoruz ama arkadan kurt uluma sesleri, Freddy'nin gülüş sesi falan, her şey geliyor. Oy lan, birisi camı kırdı. Ayıp. Lan bir şey anlasaydık keşke. Bu cutscene'in bir anlamı olsaydı güzel olurdu hani. Sol yukarıda bir tane ipucu yazıyordu yüklem ekranda. Freddy'ye ışık tutarak onu korkutabilirsin falan diye. Mute call diyorum oğlum. Ben direkt konuşmayı kapattım. Da kapatmasa mıydım lan? Işığı böyle yakabiliyoruz peki. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Enerji varmış lan bu oyunda. Ben daha yeni fark ettim. Saat daha 1 ve %91 enerjimiz var. Neyse, çok da bir sorun teşkil etmiyor sanırsam. Burada ne var aga? Burada bir kediye benzer bir kostüm var diyecektim. What the Puppet ne alaka lan? Yani müzik kutusu ne kadar sarıldı burada yazıyor en azından. Güzel bir şey. Yani 100'e kadar sarabiliyoruz peki. Oğlum iyi ki oraya bakıyormuşum ben. Yoksa ben oyunda Puppet'ın varlığından bile habersiz olacaktım o derece. Kapıyı kapatınca ekstradan bir diş daha enerjimiz gidiyor aynen. Ve kapı zaten kendisi kapanıyor. Hani kapıyı kapatıyorsunuz, bir 5 saniye falan kapalı duruyor. Geri açamıyorsunuz 5 saniye boyunca. Sonra kendisi tekrardan açılıyor. O kadar dert değil bence ve Chica burada. Onun dışında burada Freddy'ye benzeyen bir herif var. Herif diyorum ben. Bu arada müzik kutusu niye bu kadar hızlı bitiyor lan? Yani bayağı hızlı bitiyor. Ben 100 saniye falan dayanır diyordum. Oy bir dakika. Burada Bonnie'ye benzeyen bir herif var. Hani Bonnie mi ondan da emin değilim ancak. Ofisin dibine gelmişler lan. Bir dakika. Bilemiyorum. Aha gitmiş. Aha gitmiş. What the f... <gasps> Ölmeyiz değil mi? Ölmeyiz. Aa, ölmedik. Güzel. Stonks. Ölmedik. Havalandırma durumu kapalı diyor. Açık diyor. He, havalandırmalar da varmış bir de. Vay. Oğlum bayağı işimiz var anlaşılan bizim. Puppet nereye gittin hacı?
He, Puppet buraya gelmiş bu sefer. Aa, tamam lan, mantığı çözmeye başladım gibi yavaştan. Puppet böyle seyyar kutusunu götürüyor bir yere. Onu kameradan bulup olduğu odada müzik kutusunu sarmamız lazım herhalde. Maskeyi hızlı takıyormuşuz peki. Aa, gece bitti ve daha %40 enerjimiz vardı. Ve ikinci geceden devam edelim yani, değil mi? Evet, telefon konuşmasını kapatsam mı acaba? Bu sefer dinleyelim. Evet, geçen gece çok güzeldi. Ben işten ayrılacağını düşünüyordum ama hala buradasın diyor. Seni tebrik ederim diyor. Evet, sana yeni bir değişiklik hakkında bahsetmem lazım. Evet, görünen o ki Foxy açığa çıktı. Bir adım sesleri duymaya başladım. Puppet bu arada burada takılıyor. Ha bak, gece şimdi başladı. Telefon konuşmasını kapatınca gece başlıyormuş. Ha bak, güzel. The Joy of Creation'da olduğu gibi. Telefon konuşması varken size saldırmıyorlar. Of. Oy. Tamam, o telefon konuşmasını bir kere daha dinleyelim. Dinlemem lazım. Foxy koşmaya başlayınca işte kapıyı kapat diyor. Adam başka hiçbir şey demiyor ki. Adam diyor ki işte Foxy'yi tamir etmeye çalışıyoruz. Garip davranıyor diğerleri gibi işte bir şeyler bir şeyler. Zart zurt. <gasps> Lan o Foxy. Foxy karşımızda şu an. What the hell? Tamam, yakında kimse yok gibi şimdilik. Şimdilik yok. Oo, Foxy ağzını açmış. Holy hell. Oo, başardım lan. Aa, yaptım. Soldan saldırdı. Bizim solumuzdan saldırdı yani. O ne yapmam lazım? Holy fuck. Ah, ne... Bu arada toksik olayı da var bu oyunda. Ölmeyiz değil mi? Evet, birisi daha geldi. Bonnie gelmiş. Evet. Ölmedik. Tamam. Sorun yok gibi. Freddy'ye bakalım. Freddy aktif mi? Yok. Freddy hala sahnede. Chica da sahneye dönmüş daha. Bir maskeyi hemen sahneye gidiyor bunlar. Tamam. Puppet'ın seyyar kutusunu bir dolduralım tekrardan. Uy. Tamam. Foxy sol taraftan saldırıyor. Onu çözdük. Mesele bu kadarmış. Evet, saat kaç? Saat 4. Tamam. Enerji yeter ya. Enerji konusunda sakınmamızı gerektirecek bir durum söz konusu dahi değil. Enerjiyi doya doya kullanalım yani. Kimden sakınıyoruz değil mi? Oh, oğlum ölüyorduk lan. Bu arada Foxy hep bizim solumuzdan saldırıyor sanırsam. Hiç sağdan gelmedi çünkü. Tamam yani ben şey sanıyordum, böyle ışığı yakıp Foxy sağdan ya da soldan saldıracağı belli olur diye ona göre kapıyı açıp kapatırız diye düşünüyordum da öyle bir durum yokmuş en azından. Oh.
Neyse, adamı dinleyeyim ben biraz daha. Güzel haberler diyor. Bir animatronik de artık çalışıyor diyor. Evet, tamam, adam şey diyor. Havalandırmada birisini görürsen havalandırma iki kere tıklarsan havalandırma kapanır diyor. Bakın burada vent status open yazıyor. Şimdi bu kameraya iki kere tıklarsam burada vent status closed yazıyor. Evet. Dolayısıyla yani böyle havalandırmayı açıp kapatabiliriz ama havalandırmayı kapattığımız vakit bir diş daha fazla enerji yiyor. O yüzden her zaman kapalı tutamıyoruz. Mesela FNAF 3'te ne yapardık? Bir tane havalandırma sürekli kapalı dururdu. Yani zaten enerji meselesi falan da yoktu oyunda. Bu gece, aha buradaki animatronik aktif bu sefer. Backstage'deki. Ama ben kapıyı kapatmıştım. Ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor, çok. Anladığımız tek şey gece bekçisinin bize bu gece havalandırmadan gelecek bir ziyaretçimizin olduğunu tanıtmasıydı. Ve gece 3 başladı. Bu arada oyunun verdiği atmosferi o kadar sevdim ki hani cidden mevzu bahis atmosfer olunca hem FNAF 4'teki ambiyansı da veriyor. Hani çok sevdim ben ya. Aa lan. Sağdan saldırmış. Vay namussuz. Bu Foxy ile işimiz olacak gibi ya. Bak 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 nasıl azmış böyle dişlerini falan çıkarmış. Bu arada harbiden bizim sağ tarafımıza bakıyor şu an. O yüzden sağdan saldırır muhtemelen. Aynen sağ taraftan saldırdı. Düşündüğüm gibi. Havalandırmaları sık sık kontrol etmemiz bizim yararımıza olacaktır ve Bonnie gelmiş. Bu arada artık evet tescilledim. Burada farklı bir karakter yok şimdilik. Of. Oy oy oy. Yani farklı bir karakter yok diye dediğim şey Freddy, Bonnie, Chica, Fox dörtlüsü dışında farklı bir karakter göremedim şimdiye kadar. Ha bak bu sefer sol taraftan saldıracak Foxy. Değil mi bak? Aynen sol tarafa doğru çene açmıştı. Ne, sağ taraftan gelecek bu sefer, tamam. Aa, havalandırmaya birisi girdi. Oo, kim girmiş lan? Tamam. Havalandırmayı kapattım ama bir salın lan. Ben daha bir şey anlatmaya çalışıyorum bak. Böyle içeri dalmanız falan hiç hoş değil. Oo, gitmiş tamam. Havalandırmayı artık açabiliriz. Peki. Seyyar müzik kutusu. Oo, müzik kutusu bitiyormuş az daha. Havalandırmalarda da kimse yok. Saat 5 oldu ve de %40 enerjimiz var. Tamam, enerji sorunu yok yani şimdilik yok tabii ki. Kapıları çok kapatmıyoruz. Ben hep ışık yüzünden enerji kaybediyorum. Aa, saat 6 oldu. Evet. Ya işte böyle. Yargıyı dağıtırız.
Güzel oldu bence. Şimdi ben burada bir ara vermek istiyorum. Buna kesinlikle devam edeceğim ama şimdilik bu bölümü burada bitirelim, tamam mı? Ben şimdi bu oyundaki atmosferi bayağı sevdim hani. Çok güzel, beğendim, harika, müthiş. Yani <laughs> ifade edebileceğim kelimeler bunlardı yani, ne diyeyim. The Return to Freddy's Rebuilt'a ikinci bölüm ile devam edeceğiz yakında, tamam mı? O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay. Bu arada oyun yeni çıktı hani, ondan videosunu çektim. Çıkalı bir hafta mı oldu, birkaç gün mü oldu saymadım bile yani. Ama yakın bir zamanda çıktı, ondan videosunu çektim hani, o yüzden merak edenler için söyleyeyim.